İnsanoğlu hep bir arayış içerisinde. Mutluluğun peşinden koşuyor, mutlu olmak istiyor, bazen mutlu olduğunu sanıyor, çoğu zaman da maalesef aldanır insanoğlu. Mutluluk dediğimiz göreceli bir kavram derler ya, kime göre, neye göre mutluluk? Sen nasıl mutlusun, kendini nasıl mutlu hissedebiliyorsun? Seni mutlu edecek birini mi arıyorsun? Hayatın anlamı senin için mutlu olman mı? Yoksa mutluluğunu paylaşacak birini mi istiyorsun? Mutlu olmaktan mı zevk alırsın? Yoksa sen başkalarını mutlu ettiğin zaman mı mutlu olursun? Rus yazar var, dev, Tolstoy, hepiniz bilirsiniz. Kitabının ön sözünde aslında Tolstoy'un düşüncesi anlatılmış. Ona göre hayata bakış açısı nasıl olmalı? İnsanoğlu neyin peşinde koşuyor? Mutluluk dediğimiz aslında gerçekte ne? Ve insan hayatı nasıl boşa harcıyor? Sözlerine şöyle başlıyor kitapta. Sevgili okuyucu, ne ise o olmaya yanaşmayan tek varlıktır insan. Bu yüzden kendimizle direkt alakası olmayan her şey dayanılmaz bir çekiciliğe sahiptir. Dolayısıyla kendini bilmek için yaşaması gerek. İnsan bilmeyi bilmek peşinde koşar. Zira bilgin olmak, bilgi olmaktan daha üstün gösterilmiştir ona. Yani denilmiştir ki, bilgi olmaktansa bilgin ol. Sadece bilgi depola. Bilgiyi hafıza et. Ama bilgelik, aldığın bilgileri hayatına yansıtmak ve yaşamaktır. Dünyamızdan binlerce ışık yılı uzaklıktaki bir yıldızın diyor ölümü kendi ölümümüzden daha önemliymiş gibi gelir bizlere. Yeni şeyler keşfetmek ve onun yapısını incelemek için seve seve veririz ömrümüzün tamamını. Bunları bilmekle hayatın anlamını daha iyi anlayacağımızı sanırız diyor. Evrenin sınırsız olduğunu, bu gibi şeyleri araştırmanın sonunun gelmeyeceğini görmek istemeyiz pek. İyice düşünüldüğünde bu türden meşgalelerin kendimizden kaçmak için uydurduğumuz fantazilerden başka bir şey olmadığının farkına varırız. Oysa yaşam ve ölümü aynı anda yaşayan insanın her şeyden önce kendini çözmesi lazımdır. Her şey bu amaca hizmet ettiği ölçüde önem taşımalıdır. Önce diyor, dünyayı çözmek istiyorsan evreni, insanları önce bu işe kendini çözmekten başlayacaksın. Diyor ki bu söylediklerime bakıp da bilim ve teknolojiye karşı olduğumuz sakın aklınıza gelmesin. Bizim bunu söylememiz insanları bilimin uşağı konumundan çıkartıp bilimin efendisi durumuna getirmektir. Burada şöyle bir genelleme yapmanın tutarlı olacağı kanaatindeyiz diyor.
Kainattaki her şey hayatın anlamını anlamaya destekçi olduğu müddetçe faydalıdır. Psikoloji, sosyoloji, felsefe ve diğer tüm bilimler bu mihenge vurulmalı ve böylece değerlendirilmelidir. İşte bu temel espri farkına varan Tolstoy, elimde tuttuğum kitapta bunu anlatmaya çalışmış. Hakikati bilmek ve mutlu olmak için bunların olmazsa olmaz şeyler olduğunu, hayatı anlamak için gözlerimizi hayatın kendisine çevirmemiz gerektiğini söylüyor. Yani parmağımla bir yeri gösteriyorum ya, insanlar o gösterdiğim yere bakmak yerine parmağa odaklanıp kalıyorlar. Parmağı yaşıyorlar, parmağı görüyorlar. Oysa gördüklerinin ötesine geçip gösterilen yeri fark ettikleri zaman her şey bambaşka olacaktır. Bir arı peteğinin hangi maddelerden müteşekkil olduğunu, diğer peteklerle konumunun nasıllığını sorgulamaksızın yapar balını. Çünkü onun vazifesidir o diyor. Ve vazifesini yaptığı için mutludur. Yani arı düşünmez, altıgen mi olsun, beşgen mi olsun, dörtgen mi? Benim peteğim altıgen olursa neden, ne faydası olur? Düşünmez, sadece işini yapar. İşine odaklanır diyor. Aynı şekilde bir ağaç da yapraklarının niye yeşil olduğunu düşünmez. Benim niye dallarım var, neden uçlarında yapraklarım oluyor, nasıl meyvelerim olduğunu düşünmez. Görevini, işini yapar. Sonbahar olunca da diyor son ne olacağını düşünmez. Yapraklarımı dökeceğim mi, öleceğim mi filan. O anı yaşar diyor. İşte insan da kainata bakarak asli görevin ne olduğunu, nasıl yaşaması gerektiğini anlamalı, bu doğrultuda hareket etmelidir. Kainatın karşısına değil içine yer almalı, mutluluğun sırrı orada aranmalıdır. Tarlasına tohum saçan köylü Mehmet Ağa'nın hakikati bizden daha iyi az bildiğini veya daha az mutlu olduğunu kim söyleyebilir? Zamane insanı gerçek mutluluğun nerede olduğunu bilmediği için küçük mutlulukların tiryakisi olmuş, cam kenarında vızıldamayı mutluluk saymıştır. Oysa ki insan ancak kendi dünyasına inip oradan da dış dünyaya açılmakla mutluluğu yakalayabilir. Bunu başarabilmek için de bakracını, kovasını nereye biliyor musunuz? Yüreğine sarkıtmalı. Çünkü esas hazine senin yüreğinde gizlidir. Dışarıda arama diyor. Başka bir ifadeyle insan aynasını dışarıdaki evrene, insanlara çevirmek yerine aynasını kendisine çevirmeli. Önce kendinin farkına varmalı. Ben kimim, neyim, neden var oldum, neden bu dünyadayım? Hayattaki yaşam amacım sadece yaşayıp mutlu olmak mı, yiyip içip eğlenip gezmek mi, evlenip çocuk sahibi olmak mı? Güzel bir işim olsun, arabam olsun, evim olsun, sonra da emekli olayım ve toprağa gömüleyim gideyim. Bunun için mi yaşıyor insan?
Bir ot bile sebepsiz dünyaya getirilmemişken en yüce varlık olan insan neden dünyaya getirildi? Senin yaşam amacını biliyor musun? Neden bu hayatta olduğunu, neden yaşadığını, neden var olduğunu? Önce diyor onu öğrenmek için diyor bakracını kovanı kendi kuyuna, kendi yüreğine daldır. Aynada dışarıya insanlara çevirip bakmak yerine önce kendine çevir, kendini gör. Kendi yüreğini gör aynada. Dış dünyayı, evreni, bütün kainatı öğrenmek istiyorsan önce bu işe yüreğinden başlamalısın diyor. Evet. Tolstoy burada şeyi anlatmış kitapta aslında, birlik ruhunu. Çünkü diyor kainatımız odur ki insanlar farklı farklı olsa da insanlık birdir. Eşya olayların farklılığa bakıp da olup bitenlerin bizim dışımızda gerçekleştiğini sanıp birlik ruhunu yakalayan insan çok şeyler bulacaktır diyor bu kitapta. Yaşadığını yazan bir yazar Tolstoy. Ne yaşıyorsa onu hayatında yani dışarıdan bir kurgu yapmıyor. Hayatında ne yaşamışsa Tolstoy hikayelerinde de onu anlatıyor aslında. Bütün hepsi yaşanmış gerçekler. Kimi zaman diyor bir kunduracı olarak çıkar karşımıza küçücük dükkanında Tanrı'yı bulma sevdasına düşmüş. Kimi zaman da bir fanfili olup bulduğu Tanrı'yı göstermeye çalışır insanlara. Bazen söz dinlemez bir asi, bazen her şeye muti bir insan olarak görünür gözümüze. Medcezir insanıdır o. Hepimiz öyle değil miyiz? Gitgellerimiz yok mu? Her an farklılık yaşamıyor muyuz? Bazen yaz oluyoruz, bazen sonbahar, bazen kış oluyoruz değil mi? İnsanlar diyor ki sen ne çabuk değiştin, böyle değildin. Her insanın bir gelgit anı oluyor. Çok huzurlu olduğu, mutlu olduğu anda oluyor. Bazen depresyonda sinirli, öfkeli olduğu anda oluyor. Medcezir'e benzetiyor insanları. Arayışımızın insanıdır o diyor. Kendini bulmak için dağlara tırmanan insanlar gibi hakikatin ardında koşar hep. İnsanlar kendini bulmak için aslında dağlara tırmanıyor değil mi? Hep bir arayış içinde demiştim ya. Farklı farklı yerlerde, farklı farklı kimliklerde arayış sürüp gidiyor dünyada. Kimi buluyor, kimi de bulduğunu sanıyor. Kimi de bulmadan ölüyor. Gençlik yıllarında başlayan bu serüven epikürcülüğün içine atar onu ilkin. Sonra stoacılığa varıp kendisine işkence etmekle saadete ulaşacağını sanar. Hatta bir ara reenkarnasyona takılır ayağa. Sonunda hiçlikle burun buruna gelir. Fakat gerçeğin bunlarda olmadığının kısa zamanda farkına varır. İçlerine girmiş epikürcülerin, stoacıların ve reenkarnasyon inanan farklı farklı inançların içine girmiş, yaşamış, deneyimlemiş. Benim de birçok yere girip birçok şeyi içine girip gördüğüm gibi. Fakat içinde ne yoktu? O Tanrı'nın sıcaklığı, o ruhu yoktu.
Burası senin evin, burası senin kapın, burası gerçek olanın yeri içimde oluşmamıştı. İnsan sorgulamaya başlıyor değil mi? Sorular sormaya başlıyor. Burası da mı değil? O da farklı yerlerde gezmiş. Hatta bir ara reenkarnasyona girmiş diyor. Sonunda hiçlikle burun buruna gelmiş. Fakat gerçeğin bunlarda olmadığını kısa sürede farkına varır. Ve son bir çıkış kapısı olarak gördüğü manastırda alır soluğu. Gerçeğin orada bulunduğu düşüncesiyle yer etmiştir ki kendinde sabah dualarını ve ayinlerini hiç kaçırmaz. Ancak gittiği yere kalbini ve aklını da beraber götürdüğü için, yani gittiğin yerde kalbin ve aklın beraber gittiği için oradaki aldatmacayı da görmekte gecikmez. Sana derlerse ki düşünme, inan, araştırma, bakma, gözlemleme, sorma, sorgulama. Yalan. Yüreğinle aklını beraber götürmediğin sürece doğruyu nasıl bulabileceksin? Sorular sormayınca cevaplara nasıl ulaşabileceksin? Sorarak bulur insan ya. İnsan düşünerek yola çıkar değil mi? Sonra sorular sorarak yol almaya başlar. Farkına varmaya. Öyle her anlatılana inanmaz. Bazen insan realisttir, yaşaması gerek, bilmesi gerek, görmesi gerek. Yoksa her insan gelip de diyebilir, benim kitabımda bu yazıyor, benim dinimde bu var, benim peygamberim bunu anlatmıştı. Güzel, gerçekte nerede? Görmemiz gerekmiyor mu? İsa dirildikten sonra öğrencilerine görüldü ama o an Thomas yoktu. Thomas öğrenciler anlattılar, dedi ki İsa Efendimiz Rabbimiz geldi bize göründü çarmıhtan 3 gün sonra. Dedi ki inanmam. Ellerindeki çivi izlerini görmekçe ayaklarındaki çivi ve böğründeki mızrak batırmışlar diye su ve kan akmış ya. Parmağımı sokmakça inanmam, şüpheciydi. Ve İsa direkt önüne geldi, dedi ki gel, korkma, yaklaş, şüphelerin gitsin. Bak ellerime, avuçlarıma, bak ayaklarımdaki çivi izlerine. Sok içine parmağını deliklerime. Böğrüme bak, mızrağın batırıldığı yere. Korkma. Thomas görünce dedi ki Rabbim ve Tanrım. Yani insan görmeden, yaşamadan inanamıyor. Diyor ki orada kutsal ruh geliyor İncil'de, İsa benim adımla gelecek, ben göndereceğim diyor. İnsan değildir o, dünyanın sonuna kadar sizin olacak. Yardımcı babanın ruhu diyor, Tanrı'nın ruhu, kendinin var edildiği ruh. Peki nasıl anlayabiliriz? Geldiği zaman, göründüğü zaman, konuştuğu zaman o kitabın doğru olduğunu anlayabiliriz değil mi? Onun dışında inandığımız her şey masaldan, aldatmacadan, hikayelerden ibarettir. Bakar ki Tanrı kitabıyla taban tabana zıt şeyler anlatılmakta orada insanlara. Bir İncil'i okuyor, bir de oradaki rahiplerin manastırı yaşantısına bakıyor, onların anlattıklarına bakıyor, yaptıklarına bakıyor. Diyor ki aynı Martin Luther'in nasıl Katolik Kilisesi yasaklamıştı, Grekçe ve Yunancaydı İncil, kendi dilinde okumak, tercüme etmek günah. Kitabı eline alıp okuyamazsın sen İncil'i, yasak.
Orada duvarda duracak, rahip sana ne anlatsa, papaz sana ne anlatsa ona inanacaksın. Diyeceksin din buymuş. Ama ne yaptı sonra Martin Luther? Almanca'ya çevirdiği anda ölüm pahasına aforoz edildi zaten. Ölümle cezalandırıldı. Baktı ki kilisedeki Katolik kilisesinin Papa'nın anlattığı İncil başka, İncil'de yazan öğütler başka. İsa'nın anlattığı. İncil değiştirildi diyorlar ya, değiştirilmedi, yasaklandı. Okunması yasaklandı, öğrenilmesi yasaklandı. İçindeki bilgilere insan ulaşırsa, gerçek olanı fark ederse, gerçek Rabbini bulursa, dünyadaki her şeyden vazgeçeceğini ve Katolik kilisesini yaptığıyla nasıl yargılayacağını öğrenecekti insan. Neden sana kitabını yasaklarlar, kendi dilinde okuma, anlama derler? Neden derler ki bu dilde okuduğun zaman daha büyük sevaptır? Anlamana gerek yok kardeşim. Bir şeyleri öğrenme, ayıkma, farkına varma diyedir. İnsan aklı ve yüreğini yanında taşıdığı zaman zaten bunların farkına varır, sorguladığı zaman bulur insan. Diyor ki din rotasından saptırılmış bir felakete doğru sürüklenmekte insanları. Tanrı'nın öldürmeyeceksin emri başına zeytinyağı sürmüş takkeli hokkabazlar tarafından tam tersi bir şekilde yorumlanıp insanlar diri diri yakılmakta. Engizisyon mahkemeleri nasıl cezalandırıyordu insanları? Tanrı öldürmeyeceksin dediği halde önce derin işkencelerden geçiyorlardı. Derin işkencelerden. İzlediğim bir Hristiyan kanalında sabah Hristiyan, şöyle diyeyim, Katolik pedere soruyor kızcağızımız. Ah kızımıza. Katolik kilisesi hakkında insanların bilmediği ne var anlatır mısınız? Engizisyonu mu anlatsın? Kitabın yasaklandığını mı anlatsın? İşkenceleri mi anlatsın? İnsanların diri diri yakıldığını mı anlatsın? Kitabın unutturulup da oradaki papazların kendi dinine uydurduklarını mı anlatsın? Neyi anlatsın? Neyi anlatsın? Tanrı öldürmeyeceksin dedi. Şu an insanların yaptığı zulme bakın insanlara karşı. İnsanlar diri diri yakılıyor. Savaşlara fetva çıkartılmakta. Dediler ki Tanrı adına savaşa, İsa adına savaşa, Tanrı sizi savaşa çağırıyor. Öldürdüğünüz zaman karşıdaki insanları cennete gideceksiniz. Cennete. Hani bizde de var ya, deprem olduğu zaman şehit diyoruz. Trafik kazası oluyor, şehit diyoruz. Veya Allah rahmet eylesin ülkesi vatanı için canını feda eden, canını veren, hayatını kaybeden, değil mi? Güçlerimize, güvenlik güçlerimize diyoruz. Ama diyor ki Tanrı kitabında şehit kimdir biliyor musun? Şehit inancını, Tanrı sözünü insanlara götürüp yayarken, anlatırken, paylaşırken hayatını kaybeden, öldürülen insanlardır şehit. Din yolunda savaşarak değil, dini anlatırken öldürülenler. Çünkü Tanrı öldürmeyi yasaklayan savaşın der mi? O zaman da ne yapmıştı Katolik Kilisesi? Din adına, İsa adına, haç adına savaşa deyip Gönderdi ve önce İstanbul'u, sonra biliyorsunuz Kudüs'ü Müslümanlara karşı savaşta. Niye? İsa cihat istedi demişlerdi. Oysa diyor ki Tanrı öldürmeyeceksin. Martin Luther de dedi ya, siz Haçlı seferleri yapıp din adına insanları öldürdünüz İsa adına. Onlara cennete vaat ettiniz. Şehit olacaklarını söylediniz. Oysa şehit sadece dini yayarken, anlatırken olanlara şehit denir diyor. Burada da kilisenin iki yüzlülüğünü görüyor. Bunu anlatıyor Tolstoy. Savaşlara fetva çıkartılmakta. Fetva veriyorlardı çünkü. Tanrı'nın çalmayacaksın buyruğuna mukabil hırsızlık yapmayacaksın diyor ya. İnsanlar Tanrı adına soyuluyordu. Diyorlardı ki öbür tarafta ölmüşleriniz şu an cehennemde yanıyor. Gelin burada kağıdı imzalayın. Hani şıhlar cennet tapusu diyor ya filmlerde. Onlar da cennet tapusunu dağıtıyorlardı insanlara. Belli bir para karşılığında. Papazlar, rahipler şehir şehir gezip insanlara anlatıp paralarını topluyorlardı. Ceplerindeki 3 kuruşa göz dikiyorlardı. Ölmüşlerini cennete gönderecekleri vaadiyle para topluyorlardı insanlardan. Cennet tapusu dağıtıyorlardı. Tolstoy bunları da görmüştü bu iğrençlikleri. Tanrı adına soyulmakta insanlar ve yemin etmeyeceksin diyen bir kitaba yemin edilmektedir. Mahkemede görüyorsunuz insanlar çıktığı zaman İncil'in üzerine elini koyuyorlar, diyorlar ki doğruyu. Sadece doğru söyleyeceğine Tanrı'nın ve kitabın adına yemin eder misin? Ederim. Oysa ayet ne diyor? Hiçbir şey için yemin etmeyeceksin. Ne yeryüzü ne gökyüzü için. Hepsi Tanrı'nın taburesidir. Ne de başındaki saçlar için. Ne de dünyadaki herhangi bir şey için. Hepsi Tanrı'nındır. Asla yemin etmeyeceksin. Evetin evet olsun diyor, hayırın hayır olsun. Evet veya hayır diyeceksin diyor. Hiçbir şey üzerine yemin etme. Çünkü hiçbir şey üzerine hakkın yok diyor. Senin değil. Oysa ne yaptırılıyordu? Kitabın üzerine el koyarak, el basarak, Kur'an'da da el basılıyor ya. Bizde de Kur'an üzerine el basarak yemin ediliyor ya. Oysa Tanrı demiş zaten İncil'de ya. İsa demiş, yemin etmeyeceksin hiçbir şey üzerine. Evetin evet, hayırın hayır olsun demiş. Tanrı adına hareket eden bu insanların Peer Gynt'ın can çekişen annesini masallarla uyuttuğu gibi toplulukları uyuttuğunu fark etmesi uzun sürmüyor. İşte diyor bu kitap insanları dalmış oldukları tarihi uykulardan uyandırmak amacını gütmektedir. Son söz olarak Tolstoy gibi derinlikli bir insanı ön sözlerle anlatmanın mümkün olmadığını söylüyor. Sizi diyor bu kitapla baş başa bırakıyoruz. Yalnız içimizdeki şeytan değil, komşumuzun şeytanı da anlamamız dileğiyle. İnsanları diyor dalmış oldukları tarihi uykulardan uyandırmak için yazmaya başladı. Tanrı ne yapıyor? İnsanları, çocuklarını, seçtiklerini, elçilerini gönderip kendi ayetlerini anlattırıyor. İsa'yı anlattırıyor, İncil'i anlattırıyor.
Uykudan uyansınlar diye, kendilerine anlatılan dededen babadan kalma masallardan kurtulsunlar artık diye. Kuyunun içine çıkın diyor, çıkın kuyunun içinden. Sana ipimi sarkıttım, bak çocuğum geldi sana anlatıyor. Denizde boğuluyorsun, bak can simidi atıyor sana diyor. Ya düşüyorsun diyor, bak sana diyor. Yok üzerinde bir şey, bak paraşütsüzsün, öleceksin. Tutun diyor sözüme, tutun. Anlatıyorsun ama çocuğum seni dinlemiyorlarsa diyor, üzülme. Çünkü diyor onlar Tanrı'dan olmadıkları için senin sözünü de dinlemezler. Tanrı'dan olsalardı seni dinlerlerdi. Seni dinleyen diyor beni dinler, Tanrı'yı dinler. Tolstoy da yaşantısı boyunca sormuş, sorgulamış, aklı ve yüreğini yanında taşımış, merak etmiş, her zaman gerçeğin peşine koşmuş, gerçek mutluluğun ne olduğunu öğrenmiş, insanlara da anlatmış hikayesinde. Derin uykudan uyanmanız dileğiyle.